Değerli izleyiciler, İstanbul'da gezmeye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdiki durağımız Haliç'te bulunan Haliç Köprüsü'nden geçerek karşıya Galata'ya doğru geçeceğiz. Ve oradaki tarihi ve turistik mekanları gezmeye başlayacağız. Şimdi Galata Köprüsü'nden geçiyoruz. Burası biliyorsunuz sağlı sollu balık tutan insanlardan oluşuyor. Tarihi Yarımada ile Galata bölgesini birbirine bağlayan bu köprüden geçerek Galata ve İstiklal Caddesi'ne doğru gidiyoruz. Muhteşem Haliç manzarası eşliğinde konuklarımla birlikte yürüyüşümüz tüm hızıyla sürüyor. Açıkçası burası çok yoğun günlerinden birinde yine. Pazar günü olması sebebiyle bayağı balıkçılar buraya rağbet etmiş ve köprünün tam ortasında balık tutmaya devam ediyorlar. Bir taraftan da trafik akıyor. İstanbul'da akşam saatleri yavaş yavaş gün bitmeye başladı. Şu anda tam böyle Haliç'in ortasındayız. Güzel bir rüzgar esiyor. Tarih boyunca Haliç'in iki yakasını birleştiren birçok köprü yapılmıştır. En eski kayıtlara göre altın boynuz üzerine ilk köprü 6. yüzyılda 1. Justinianus tarafından yaptırılmıştır. Bizans tarihçileri Haliç üzerindeki ilk köprünün 1. Justinianus zamanında yani 6. yüzyılda yapıldığını, adının ise Agios Kalinikos Köprüsü olduğunu yazar. Bu köprünün yeri tam olarak bilinememekle birlikte 12 kemerden oluşan bu taş köprünün Eyüp Sütlüce arasında olduğu tahmin edilmektedir. Fatih Sultan Mehmet de İstanbul'un fethi sırasında Haliç'e bir köprü yaptırmıştır. Demir halkalarla birbirine bağlanmış ve üzerine kalın kalaslar çakılmış dev fıçılardan oluşan bu köprü Ayvansaray Kasımpaşa arasındadır. İstanbul biliyorsunuz binlerce yıl başkentlik yapmış bir şehir. O yüzden buranın her karış toprağında bir tarihi eser var ve bir tarihi medeniyet var. Bu tarihi medeniyetler Roma döneminden öncesine de gidiyor, Roma döneminden sonrasına da gidiyor, Osmanlı'ya kadar uzanıyor. Güneş alçaldıkça şu anda size Haliç manzarasını sunuyorum. Muhteşem Haliç manzarasıyla karşınızdayız. Bugün üzerinde yürüdüğümüz bu köprü ise 1994 yılında hizmete girmiştir. Galata Köprüsü 490 metre uzunluğunda ve 80 metrelik kısmı açılabilen baskül bir köprüdür. Köprünün yüzeyi 42 metre genişliğindedir. Evet, şimdi Haliç'teki köprüden geçtik ve şu anda karaya ulaşıyoruz. Hemen karşımızda Dolmabahçe Sarayı tabelası var. Taksim Meydanı'na doğru giden yol var. Kasımpaşa Ok Meydanı. Hemen arkada görmüş olduğunuz Galata Kulesi gözüküyor. Galata Kulesi'ne doğru birazdan ulaşacağız. Tabii Galata Kulesi buranın en önemli yapılarından bir tanesi gene. Karaya ayak bastığımız bu yerde Osmanlı ünlü sadrazamı Sokullu Mehmet Paşa'nın yaptırdığı muhteşem bir cami var. Evet. Galata Kulesi'ne doğru dönüyoruz şimdi. GezginSMM olarak genelde gittiğim tarihi mekanları ve şehirleri yürüyerek gezip daha ayrıntılı bir şekilde detaylı olarak incelemek istiyorum. Buradaki yokuş tırmanmaya başlayınca bir arkamıza bakalım dedik. Bu esnada kameramıza Sokullu Mehmet Paşa Camii ve çok hızlı trafik akışı olan Galata Köprüsü takılıyor. Evet, hafif bir eğim var. O eğimden şimdi Galata Kulesi'ne doğru tırmanışa geçtik. Büşra Hanım, Nehir Hanım, yoruldunuz mu?
Yok.
Evet.
Daha yeni başlıyoruz.
Evet, yeni başlıyoruz. Şimdi Galata Kulesi'ne doğru bir tırmanalım. Uzun zamandır Galata Kulesi'ne gelmemiştim. Bakalım değişiklik var mı çevresinde göreceğiz. Evet, biraz nefes nefese kaldık ama Galata Kulesi'ne yaklaştık. Türkler İstanbul'u fethetmeden önce Galata'da Cenevizliler yaşıyordu. İstanbul'un Galata bölgesine 12. yüzyılda Bizans zamanında yerleşen Cenevizliler, Karadeniz ticaret yoluna hakim Ceneviz kolonisine bağlıydılar. Özellikle bu alanda Bizans İmparatorluğu tarafından ticari imtiyazlar elde etmişlerdir. Evet, yine mahşeri bir kalabalık var burada. İstanbul'a ve özellikle Galata diyarına gelen yerli ve yabancı turistler buraya uğramadan ve fotoğraf çektirmeden ya da kuleye çıkmadan buradan ayrılmıyorlar. O yüzden burası epey kalabalık. Özellikle pazar günü ve akşam saatleri olmasına rağmen yine de kalabalık bitmiyor. Osmanlı-Ceneviz ilişkilerindeki en kritik dönemeç İstanbul'un fethi sonrasında yaşanmıştır. Daha önce Venedik karşısında Akdeniz limanlarındaki ticari avantajlarını kaybeden Cenevizliler, İstanbul'un fethinden sonra da Karadeniz'deki muazzam ticari kolonisini kaybetmiştir.
Osmanlı Devleti'nin 1453 yılında İstanbul'u fethetmesiyle birlikte Galata Kolonisi de anahtarlarını Osmanlı'ya teslim etti. Değerli izleyiciler, sonunda yorucu bir yolculuktan sonra Galata Kulesi'ne ulaştık. Şimdi Galata Kulesi'nin yakınına ulaşalım ve tarih hakkında size orada bilgiler vermeye devam edeyim. Sevgili konuğum Nehir'le birlikte gördüğünüz gibi Galata Kulesi'ne ulaştık. Galata Kulesi'nin tarihi hakkında bilgilerin var mı Nehir? Ben sana çok anlatmıştım zamanında, değil mi?
Ya çok anlattın da.
Evet.
Şey değil mi işte, Hazarfen Ahmet Çelebi yok mu burada?
Tabii Hazarfen Ahmet Çelebi buradan uçmuştu işte, değil mi?
Evet.
Şimdi istersen gel bir Galata Kulesi'nin şöyle bir etrafını dolaşalım seninle. Ne dersin?
Evet, çünkü tepesine çıkamayız. Anca etrafını <laughs> dolaşabiliriz bu kalabalıkta.
Değil mi? Bugün çok kalabalık, çıkamayız. İstersen hadi gel bir hep birlikte şöyle bir anneni de alalım. Bir Galata Kulesi'nin etrafını bir turlayalım. Hadi gidelim. Galata Kulesi giriş ücreti 2024 yılında 650 Türk Lirası'dır. Galata Kulesi artık Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlandığı için girişte eğer müze kartınız varsa bu müze kartla ücretsiz olarak ziyaret edebilirsiniz. Ayrıca yabancı turistler için Galata Kulesi'ne giriş ücreti yine 650 Türk Lirası'dır. Değerli izleyiciler, Galata Kulesi yapıldığı günden beri tüm ihtişamıyla ayakta durmakta. Özellikle Galata'da yüksek bir tepede yapılmış olması sebebiyle Galata Kulesi'ne çıktığınız zaman kuş bakışı hemen hemen İstanbul'un her noktasını görebiliyorsunuz. Değerli GezginSMM takipçileri, bugün Galata Kulesi'ndeyiz. Galata Kulesi hakkında hemen kısaca size bilgi aktarmak gerekirse Galata Kulesi 6. yüzyılda Bizans İmparatoru, yani Doğu Roma İmparatoru Anastasius zamanında yaptırılmış. İlk yaptırıldığında Fener Kulesi olarak hizmet vermiş. Daha sonra 4. Haçlı Seferi'nde burası hasar görmüş, yeniden onarılmış. Osmanlı zamanında ise Hazarfen Ahmet Çelebi bir çeşit kendisini yapmış olduğu kanatları takarak buradan Galata Kulesi'nden Üsküdar'a kadar uçmuştur. Kendisine ismini veren Galata semtinde 35 metre rakımlı bir tepenin üzerinde bulunan Galata Kulesi yaklaşık 63 metre yüksekliğindedir. Değerli izleyiciler, sizlere muhteşem Galata Kulesi görüntüleri eşliğinde veda ediyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.